Bir zamanlar Amerikalı bir bilim insanı Suudi Arabistan'a geldi ve Kabe'deki Hacer-ül Esved olarak bilinen kara taşın göksel bir nesne olmadığını, sadece sıradan bir göktaşı olduğunu kanıtlayacağını iddia etti. Ancak araştırmasına başladıktan sonra inançlarını tamamen değiştiren mucizevi bir deneyim yaşadı. Kendini daha fazla tutamadı ve sonunda İslam'ı kabul etti. Ancak ona tam olarak ne oldu? Bu kara taş neden suda batmıyor? Ve bu kara taştan bir parça neden İngiltere'ye götürüldü? Bu şaşırtıcı soruların cevaplarını bulmak için öncelikle kara taşın dünyaya nasıl geldiğini anlamalıyız. Ve bir gün bu kutsal kara taşı öpmeyi hayal ediyorsanız, yorumlara inşallah yazın, bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman yolculuğa başlayalım. Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Arapçada bu kutsal nesneye, İngilizce'de kara taş anlamına gelen Hacer-ül Esved denir. Kutsal Kabe'nin doğu köşesinde yer alır ve uzun zamandır hem inananlar hem de bilim insanları için bir ilgi merkezi olmuştur. Varlığı İslam'da derin bir manevi ve sembolik anlam taşırken, gerçek kökeninin gizemi, hayatın çeşitli kesimlerinden insanlar arasında merak uyandırmaya devam etmektedir. Kara taş, onu İslam'daki en önemli taşlardan biri yapan uzun ve anlamlı bir tarihe sahiptir. Hz. İbrahim'den Hz. Muhammed'e, Savet kadar bu taş, derin manevi bir anlam taşıyarak kutsal Kabe'nin bir parçası olarak kalmıştır. Kara taşın dünyaya ilk nasıl geldiği hakkında farklı hikayeler vardır. Bir rivayete göre Hz. Adem cennetten dünyaya indirildiğinde bu taş da cennetten inmiştir. Bu taş, Allah için ilk ibadethaneyi nerede inşa etmesi gerektiği konusunda ona rehberlik etmek içindi. Ancak en çok kabul gören versiyon, Hz. İbrahim ve oğlu Hz. İsmail ile ilişkilidir. Bu hikayeye göre Allah'ın emriyle Kabe'yi inşa ederken inşaatın son aşamasına geldiler. O anda Hz. İbrahim duvarlardan birinde bir boşluk olduğunu fark etti. Oğlu İsmail'den o boşluğa tam olarak sığacak bir taş aramaya gitmesini istedi. İsmail her yere baktı ama doğru taşı bulamadı. Babasının yanına döndüğünde duvara zaten güzel, parlayan bir taşın yerleştirilmiş olduğunu görünce şaşırdı. Babasına nereden geldiğini sordu. Hz. İbrahim ona Cebrail'in taşı cennetten getirdiğini söyledi. Ayrıca Hz. Muhammed'den Sav, bize Karataş hakkında daha fazla bilgi veren otantik bir hadis de vardır. Dedi ki, taş ilk cennetten indiğinde sütten daha parlak, beyazdı. Ama zamanla Allah'tan af dileyen insanların günahları yüzünden siyaha dönmüştür. Modern zamanlarda kara taşın gizemi ve güzelliği ilgi çekmeye devam ediyor.
2021 yılında Suudi Arabistan hükümeti, ileri fotoğraf teknikleri kullanarak taşın yüksek çözünürlüklü bir görüntüsünü yayınladı. Resim 49.000 megapikselden oluşuyordu ve üretimi 50 saatten fazla sürdü. Bu görüntüden kara taşın tamamen siyah olmadığını açıkça görebiliyoruz. Hala çoğu insanın daha önce hiç görmediği daha açık tonlar ve ayrıntılar içeriyor. Kabe'de bulunan ana kara taşın dışında, dünyanın farklı yerlerinde daha küçük parçalarının da olduğuna inanılıyor. Böyle bir parça, İstanbul'daki Sultanahmet Camii'nde korunmaktadır. Bir diğerinin ise İngiltere'deki bir müzede saklandığına inanılıyor. Peki bu kutsal taşın bir parçası İngiltere'ye nasıl gitti? Dini ve tarihi önemi nedeniyle Blackstone her zaman özellikle jeoloji alanındaki araştırmacıların ve bilim insanlarının ilgisini çekmiştir. Birçoğu bu eşsiz taşın nasıl oluştuğunu ve neden yapıldığını anlamak istedi. İşte bu nedenle bilimsel bir çalışma için kara taşın bir parçası sonunda daha yakından incelenebileceği İngiltere'ye ulaştı. Yıllar süren araştırmalardan sonra bilim insanları kara taşın kökeni hakkında farklı fikirler öne sürdüler. Popüler teorilerden biri taşın bir göktaşı olduğu yönündeydi. Bu fikir, kara taşı bir aerolit göktaşı olarak sınıflandıran bir uydu göktaşı kataloğundan geldi. Bu çoğu göktaşının aksine demir veya nikel içermeyen, daha çok sıradan bir taşa benzeyen bir uzay kayası türüdür. Jeolog ve mineral uzmanı Paul Park, 1857'de Karataş hakkında ayrıntılı bir rapor yayınlayan ilk kişiydi. Taşın yaklaşık 6000 yıl önce parçalanan bir göktaşının bir parçası olduğuna inanıyordu. Ancak uzun tartışmalardan sonra bilim insanları bu fikri reddetti. Ayrıntılı çalışmalar, kara taşın suda yüzebildiğini gösterdi ki bu alışılmadık bir durumdur. Normalde göktaşları çok yoğundur ve suya bırakıldıklarında batarlar. Ayrıca hiçbir bilim insanı kara taşla aynı özelliklere sahip herhangi bir göktaşına rastlamamıştır. Bu nedenlerden dolayı bilim insanları kara taşa kesin olarak bir göktaşı denilemeyeceği sonucuna vardı. Kara taşı daha iyi anlamaya çalışırken başka bir fikir ortaya çıktı. Bazı bilim insanları bunun bir sünger taşı olabileceğini düşündü. Sünger taşı, volkanik patlamalardan oluşan bir kaya türüdür. Volkanlar patladığında silikon bakımından zengin magma salarlar. Sünger taşları hafif ve düşük yoğunlukludur. Bu yüzden suda yüzebilirler. Bu fikir, kara taşın yüzebildiği bilindiğinden kulağa mantıklı geliyordu. Ancak bu teori zayıftı çünkü Arap Yarımadası'nın jeolojisi üzerine yapılan çalışmalar, oradaki volkanların sünger taşı üretmediğini gösterdi.
Bu yüzden Karataş'ı bu bölgedeki volkanik kayalarla ilişkilendirmek imkansızdır. Bazı bilim insanları Karataş'ın dünyanın en eski kayalarından biri olabileceğini bile iddia etti. Genellikle bilim insanları karbon tarihlemesi gibi yöntemleri kullanarak kayaların yaşını bulabilirler. Ancak Karataş ile ilgili olarak kesin yaşını belirlemenin bir yolunu bulamadılar. Diğer ilginç bir gerçek de Karataş'a benzer bir kayanın yeryüzünde başka hiçbir yerde bulunamamasıdır. Bu nedenle bazıları Karataş'ın hiç de dünyadan gelmemiş olabileceği sonucuna vardı. Ayrıca yoğunluğu evrendeki bilinen tüm kayalardan farklı olduğu için daha büyük bir kayanın parçası değildir. Hala cevap arayışında başka bir teori daha önerildi. Karataş, bir tür etkit, impaktite olabilir. Etkitler, bir göktaşının çok yüksek hız ve enerjiyle dünyaya çarpmasıyla oluşan kayalardır. Bu fikir, esas olarak Kopenhag Üniversitesi'nden Elizabeth Thompson adlı İsveçli bir jeolog tarafından desteklendi. Etkitler, Riyad'ın yaklaşık 550 kilometre güneydoğusundaki Waber adlı bir kraterde bulundu. Bu kraterdeki kayalar, suda yüzebilme gibi karataşa benzer özelliklere sahiptir. Ancak, Waber kraterinin sadece 1704 yılında oluştuğu keşfedildiği için bu teori daha sonra reddedildi ki bu Kabe'den çok daha gençtir. Öyle ki Kabe yaklaşık 4000 yıl önce inşa edilmiştir. Bu yüzden Karataş bu kraterden gelmiş olamaz. Özetle, Karataş ne bir göktaşı, ne bir volkanik kaya, ne de bir etkittir. Birçok çalışmaya rağmen bilim insanlarının gizemli kökeni hakkında hala net bir cevabı yoktur. Son olarak, Karataş İslam'da çok kutsal olsa da, Müslümanların ona tapmadığını bilmek önemlidir. Onlar sadece tek bir tanrıya, Allah'a taparlar. Hz. Muhammed'in, Sav, en yakın sahabelerinden biri olan Ömer'in, Karataş'ı öptüğü ve şöyle dediği rivayet edilir. Sen sadece bir taşsın, ne zarar verirsin ne de fayda sağlarsın. Eğer Allah'ın Resulünü, Sav, seni öperken görmeseydim, ben de seni öpmezdim. Bugünlük bu kadar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin. Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Selamun aleyküm.